Arkadaşlar, tim komutanınız Yüzbaşı Kağan Bozok'la ilgili şu ana kadar herhangi bir irtibat kurulabilmiş ya da akıbetine dair bir istihbarat alınabilmiş değil. Ama şunu bilmenizi isterim ki sahadaki tüm kaynaklarımızı ve tüm teknik imkanlarımızı sonuna kadar kullanıyoruz. Her ayrıntıyı, her ipucunu değerlendiriyoruz. Ancak henüz bir ilerleme kaydedemedik. Ve sizlere başka bir bilgi veremiyorum şu anda. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar istirahat edin.
Selçuk, Selçuk, Selçuk.
İşte herkes zıvanadan çıktı.
Komutanım. Komutanım.
Evet astsubay.
Komutanım özür dilerim de. İstirahat etme komutanım.
Emri duymadım evlat. Sana istirahat et dendi.
Komutanım. Kağan Yüzbaşı.
Evet.
Kağan Yüzbaşı orada kaldı. Bir şey yapmayacak mıyız? Bana bunu verdi komutanım. Annesine vermemi söyledi. Ben ne diyeceğim onun annesine? Bir şey yapalım komutanım. Bir şey yapalım. Onun annesine ne derim ben?